Gebelikte bulantı ve kusmalar son derece normaldir. Herkeste olmaz ama genelde gebeliklerin çoğunda bulantı ve kusmadan hastalarımız tabii şikayet ederler. Bulantı ve kusmalar ilk 3 ayda oluyor. Adetin geciktiği ilk birinci haftadan itibaren başlayabilir ve 3 ay dolana kadar devam eder. 3. aydan sonra devam etmesi çok çok nadirdir. Biz bu bulantılar sırasında hastalara mümkün olduğu kadar katı kuru şeyler yemelerini tavsiye ediyoruz. Sık sık az az yemelerini tavsiye ediyoruz. Sulu ve yağlı şeylerden, tatlı şeylerden özellikle kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle leblebi gibi, kuru galeta gibi, tuzlu peynir gibi, ekşili bir limonlu çorba gibi şeyler bulantılara iyi geliyor. Bunları tavsiye ediyoruz. Mevsimine göre taze veya kuru nane, kekik gibi şeyleri çiğnemek bulantılara iyi gelebiliyor. Zencefil bulantılara çok iyi geliyor ve bazı bizim bulantı için verdiğimiz hapların içerisinde zencefil mevcut. Zencefili de tazesini veya kurusunu bir şekilde yemeklere entegre ederek kullanabilirsiniz. Bulantı için çok iyi gelecektir. Aynı zamanda kokular da bulantıyı azdırabileceği için özellikle yemek kokularından kaçınmayı, deterjan kokularından kaçınmayı, ki çok sevdiğimiz bir deterjan kokusu bile gebelikte son derece korkunç gelebilir ve bulantıyı başlatabilir. Sigara kokularından, sigara içilen yerlerden zaten mutlaka uzak durmayı gebelere tavsiye ediyoruz. Bunlar bulantımızı daha da arttırıp veya ortaya çıkartabilen durumlardır. Sonuçta gebelikte bulantı ve kusmalar tabii ki normal ama daha aşırı şekillerde bu gıdalarla, önlemlerle baş edemediğimiz zaman bulantı haplarımız var. Bulantı hapları doktorunuz verdikten sonra asla bulantı haplarından endişe etmeyin. Bunlar yıllardır gebelikte denenen haplar, bilinen haplar ve hiçbir yan etkisi o anlamda olmayan haplar. Bulantı haplarımızı da eğer önlemlerimizin yetmediği yerde kullanıyoruz ve son derecede güzel dönüşler alıyoruz. Ama 3. aydan sonra zaten bulantı ve kusmalarımız geçiyor. Eğer devam ediyorsa tabii ki midede olabilecek başka türlü hastalıklar açısından da eğer tedaviye dirençli bulantı kusma varsa mutlaka ona göre tetkikler, tahliller yapılmalı.